Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Yasemin öğretmen. Bugün sizlerle birlikte eş, zıt, eş sesli ve yakın anlamlı sözcükleri öğreneceğiz. Eş anlamlı sözcüklerle başlayalım arkadaşlar. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları ise aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Eş anlamlı sözcükler neymiş? Yazılışları ve okunuşları farklı olan, anlamları ise aynı olan sözcüklermiş. Örneğimizde parantez içerisinde sözcüklerimiz yer almakta arkadaşlar. Bu sözcüklerin eş anlamlılarını cümleler içerisine yerleştirelim hep birlikte. Müzik konusunda inanılmaz bir kabiliyeti vardı. Kabiliyet sözcüğünün eş anlamlısı nedir peki? Yetenektir arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Müzik konusunda inanılmaz bir yeteneği vardı. İkinci cümlemize bakalım. Yeni işindeki çabasını patronu kısa zamanda fark etti. Gayret sözcüğümüzün eş anlamlısı çabadır arkadaşlar. Dolayısıyla çaba sözcüğümüzü yerine yerleştirdik. Tedbir sözcüğümüzün eş anlamlısı önlemdir. Cümlemizde yerleştirelim. Depreme karşı hazırlıklı olmalı. Tüm önlemlerimizi almalıyız. Bu kadar hazırlığa hiç gerek yoktu. Lüzum sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Gerek sözcüğüdür. Gözleri ender görülen bir acıyla gölgelendi. Yine parantez içerisinde nadir sözcüğümüz yer almakta. Onun eş anlamlısı da enderdir. Bu cümlelerde arkadaşlar parantez içerisindeki sözcükleri de noktalı yerlere koyduğumuzda cümlelerin anlamında hiçbir değişiklik olmuyor. Eş anlamlı sözcükler çünkü yazılış ve okunuşları farklı olan ama anlamları aynı olan sözcüklerdir. Şimdi zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Zıt anlamlı sözcükler neymiş? Anlamca birbirinin zıttı olan sözcüklermiş. Yine örneklerimizde parantez içerisinde sözcüklerimiz yer almakta. Bunların zıt anlamlılarını cümleler içerisinde boş bırakılan yerlere yerleştirelim. Arka sözcüğümün zıt anlamlısı öndür arkadaşlar. Cümlemizde yazıyorum. Önünden geçip gittim. Beni görmedi bile. Çürük sözcüğümüzün zıt anlamlısı sağlamdır. Bizim binanın temeli çok sağlam.
Depreme dayanıklıdır. Acemi sözcüğümüzün zıt anlamlısı ustadır. Yemek yapma işinde pek usta olduğum söylenemez. Melek, kelebekten bile ürken, korkak bir çocuktu. Cesur sözcüğümüzün zıt anlamlısı korkaktır. Sevda gösterişi sevmez. Her zaman doğallıktan yana olmuştur. Yapay sözcüğümüzün zıt anlamlısı da doğal olduğu için cümlemizde doğal sözcüğümüzü kullandık. Bir de eş sesli sözcükler var arkadaşlar. Peki eş sesli sözcükler nedir? Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları ise farklı olan sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Şimdi gül ve ocak sözcüklerimiz yer almakta. Gül sözcüğünü farklı anlam içerecek şekilde cümleler içerisinde kullanalım. Şimdi gülün bildiğimiz ve aklımıza gelen ilk anlamı nedir? Bir çiçek ismidir gül. Cümlemizde nasıl kullanabiliriz? Annemin en sevdiği çiçek güldü. Şimdi burada gül sözcüğümüz neydi? Bir çiçek ismi olarak kullanılmış. Bir de gülmek eylemi var değil mi arkadaşlar? Baktığımızda nasıl yazılışlar aynı ama farklı farklı anlamlar çıkıyor. Gülmek eylemini de cümle içerisinde kullanalım. Gülünce gözleri kısılıp çizgi çizgi olurdu. Burada da gülmek sözcüğümüz dediğim gibi gülme eyleminde kullanılmıştır. Gördüğümüz gibi yazılış ve okunuşlar aynı ama anlamlar farklı. Şimdi ocak sözcüğünü ele alalım. Ocak ayında doğduğumdan mıdır? Bilmem. Kış en sevdiğim mevsimdir. Bu cümlemizde ocak sözcüğümüz yılın ilk ayı anlamında kullanılmış arkadaşlar. Şimdi farklı bir anlamda kullanalım. Evden çıktığında ocağın altını kapatmadığından endişe duydu. Bu cümlemizde ise ocak sözcüğümüz yemek pişirilip ısıtılan yer anlamında kullanılmıştır. Yine gördüğümüz gibi arkadaşlar yazılışı aynı olan bir sözcük farklı anlamlar taşıdığından eş sesli sözcük olarak adlandırılıyor. Yazılışı ve okunuşu farklı olan, anlamdaş gibi göründüğü halde birbirinin yerini tutmayan sözcüklere de biz yakın anlamlı sözcükler diyoruz. Yakın anlamlı sözcüklerde neymiş? Yazılış ve okunuşlar farklı. Birbirine çok yakın anlamlarda gözüküyor. Hatta bazen karıştırılabilebilir aynı anlamda mı diye. Ama bu sözcükler cümle içerisinde birbirinin yerini tutmuyor. Cümlelerimize bakalım. Öğretmenin derste anlattıklarını anladın mı? Bu cümlemizde anlamak sözcüğümüz bir şeyin ne demek olduğunu kavramak anlamında kullanılmıştır. Diğer cümlemize bakalım. Konunun bu kısmını öğrenince bir sonraki teste geçersin. Anlamak ve öğrenmek birçoğumuz için aynı şey gibi gözükebilir arkadaşlar. Ama öğrenmek bilgi edinmek anlamını taşımaktadır. Dolayısıyla anlamak ve öğrenmek yakın anlamlı sözcüklerdir. Ama tamamen aynı anlamı taşımıyorlar. Size yararlı olabilmek için didinip duruyorum. Şimdi didinmek sözcüğümüz çok güçlük çekerek sürekli çalışmak anlamını taşımakta. Tezgahını toplamakla uğraşan pazarcıya seslendim. Uğraşmak ise bir işi başarmaya çalışmak gibi bir anlam taşımaktadır. Yine didinmek ve uğraşmak sözcüklerimiz de arkadaşlar yakın anlamlı sözcüklerdir. Tüm öğrendiklerimizi kapsayan bir soru çözelim şimdi arkadaşlar. Bu metindeki bir tane metin verilmiş bize. Bu metindeki numaralanmış sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuzda. Metnimizi okuyalım. Hayata bir anlam verme merakı olan herkes ömründe en azından bir kere doğduğu zaman ve konumun anlamını da sorgular. Dünyanın bu köşesinde, bu tarihte doğmamızın anlamı nedir? Bize piyangodan çıkmış gibi verilen, sevmemiz beklenen ve en sonunda içtenlikle sevmeyi başardığımız bu aile, bu ülke, bu şehir adil bir seçim midir? A seçeneğimizde diyor ki, bir numaralı sözcüğün eş anlamlısı hevestir. Bir numaralı sözcüğümüz neymiş? Merak sözcüğümüzmüş. Merak sözcüğünün eş anlamlısı hevestir arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru. B seçeneğimize bakalım. 2 numaralı sözcük eş sesli bir sözcüktür. 2 numaralı sözcüğümüz neymiş? Konum sözcüğümüzmüş. Konum sözcüğünün bir anlamı bir yerdeki duruş biçimi, pozisyon anlamını taşımaktadır. Diğer bir anlam olarak coğrafi terim olarak kullanılır arkadaşlar. Yeryüzünde bir noktanın enlem ve boylamı yardımıyla bulunan yerdir. Baktığımızda eş sesli sözcükler neydi? Yazılış ve okunuşları aynı olan ama anlamları farklı olan sözcüklerdi. Konum sözcüğünün de farklı iki anlamı bulunmakta. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. B seçeneğimizi de eledik.
C seçeneğine bakıyorum. 3 numaralı sözcüğün zıt anlamlısı yoktur demiş. 3 numaralı sözcüğümüz ne? Doğmak sözcüğümüz. Doğmak sözcüğünün zıt anlamlısı ölmektir arkadaşlar. Dolayısıyla zıt anlamlısı mevcut. Bize hangisi söylenemez dediği için cevabımız C seçeneğidir. Peki D seçeneğimizde ne diyor? Yine de okuyalım. 4 numaralı sözcüğün eş anlamlısı samimiyettir diyor. 4 numaralı sözcüğümüz ise içtenlik sözcüğü. İçtenlik sözcüğünün eş anlamlısı da samimiyet sözcüğüdür. Doğru bir seçenek bu da. Bu şekilde cevabımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda hep birlikte eş anlamlı, zıt anlamlı, eş sesli ve yakın anlamlı sözcüklerin ne demek olduğunu öğrendik. Bu konuyla alakalı sorular çözdük ve örnekler yaptık. Bu konuyla ilgili sorularımızı 8. sınıf Türkçe Kafası Soru Bankamızdan çözmeyi lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.